Merhabalar. Bugünkü misafirimiz 2020 model OPEL CROSSLAND. Aracımıza geri görüş uygulaması yaptık. Tamamen kendi programlamalarıyla, orijinal, kesme biçme olmadan. Şöyle dilimizi de düzeltelim başlamadan. Evet, başa dönelim. Geri görüş taktık gördüğünüz gibi. Sensörlerimiz aktif olarak çalışmakta. Gördüğünüz gibi gayet geniş, güzel bir açıya sahip. Harekete duyarlı çizgilerimiz çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Yaklaştığımızda yine tepe noktadan kırmızılar ve sensör göstergeleri aktif. Manevra modumuz her zamanki gibi aktif. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanmasını diliyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.